Birisi bir şey çizse burada. Burada işte bu ıslah çalışmaları yukarıya doğru geliyor. Biz de burayı aslında bir yürüyüş yolu. Pazar yerinin şeyinde hemen güneyinde.
Valla çok isabet olmuş.
Orada yani kentimize böyle mahallemize hizmet.
Güzel güzel her şey.
Toprakla, kırmızı toprakla doldurup
Tabii tabii onu artık dolduracağız. Bir kenara bir bordur attım ben şuradan bordur çektim doğru şunun gibi. Ondan sonra etrafına bir yürüyüş yolu düzenlemesi yaparız.
süper olur abi. Cumhuriyet Mahallesi 1602 sokaktayız. Burası aslında sokak demek şöyle herhalde geniş bir sokak diyebiliriz. Çok aracın geçtiği, dolmuşların güzergahı olan bir sokak. Burada yaptığımız çalışma bayram öncesi tamamlanacak. Şimdi o asfaltı yenileme çalışmasını gerçekleştiriyoruz. Kaldırımlar zaten yapılmıştı. Hemen kaldırımların yan tarafında dere kenarına da bir yürüyüş yolu planlıyoruz. 1602
1610.
ve 1610 sokaklar mahallemizde asfalt yenileme çalışması yapılacak. 1610 sokakta hemen bayram sonrası, bayramda insanların hani bir inşaat ortamı görmemesi için bayram sonrasında orayı tamamlamış olacağız. Kentimize hizmetimizi sürdürüyoruz. Nerede ne eksik varsa vatandaşlarımız Yenişehir Halk Masası'na bildirebilirler. Herhangi birini aramalarına gerek yok. Yenişehir Halk Masası'na bildirdiklerinde ki Yenişehir Halk Masası Büyükşehir Belediye'mizin Teksin ne ile koordinelidir. Yani sorun Yenişehir'i ilgilendirmese dahi o sorun Büyükşehir Belediye'mizin bünyesinde çözülecekse dahi o takip ediliyor ve çözümü sağlanıyor. Yenişehir Halk Masası'na yapılacak olan bildirimler kısa sürede çözüm buluyor. Onun dışında biz kendi tespitlerimiz ve programımız doğrultusunda zaten çalışmalarımıza ve hizmetimize devam ediyoruz.